Muhabbet kuşlarının sağlıklı beslenmesi için hangi gıdalar güvenli, hangileri zararlı? İşte bilmeniz gerekenler. Muhabbet kuşları için en iyi ek besinler taze sebze ve meyvelerdir. Havuç, brokoli, elma, marul ve ıspanak gibi besinler sağlıklı bir diyetin parçası olabilir. Bazı gıdalar ise muhabbet kuşları için toksiktir ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Çikolata, kahve, avokado, soğan, sarımsak ve tuzlu gıdalar kesinlikle verilmemelidir. Tüy dökme ve üreme dönemlerinde kuşunuzun bağışıklığını desteklemek için haşlanmış yumurta ve yumurta kabuğu gibi doğal protein ve kalsiyum kaynaklarını ekleyebilirsiniz. Kuşunuzun yemini düzenli olarak kontrol edin ve bayatlamış, küflenmiş gıdaları asla vermeyin. Ayrıca her gün taze su vermeyi unutmayın. Muhabbet kuşları hassas canlılardır. Onların sağlığı için güvenli gıdaları tercih edin ve zararlı yiyeceklerden uzak durun. Sağlıklı beslenme uzun ve mutlu bir yaşam demektir. Umarız bu video size yardımcı olmuştur. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.